Evet arkadaşlar, kümeler konusunu işliyoruz. Kümelerin gösterilmesi. İyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir. İyi tanımlanmış arkadaşlar kişiden kişiye göre değişmeyen, genel geçer yargılara göre doğru olan anlamına gelir. Kümeler A, B ve C gibi büyük harflerle gösterilir. A kümesinin eleman sayısı S parantez içinde A sembolüyle gösterilir. Kümede her eleman yalnız bir kez yazılır. Kümeleri biz arkadaşlar liste yöntemi, Venn şeması yöntemi ve ortak özellik yöntemleriyle göstermekteyiz. Yine bir elemanın kümeye ait olup olmadığını göstermek için elemanıdır sembolünü, ait değilse elemanı değildir sembolünü kullanacağız. İki kümenin eşit olduğunu anlatmak için de eşittir sembolünü kullanacağız. Evet arkadaşlar, örnek sorumuza geçelim. Yukarıdaki ifadelerden hangileri bir küme belirtir? Kuafördeki güzel kızlar. Güzel, nesnel bir yargı olduğu için arkadaşlar kişiden kişiye göre değişebilir. O halde küme belirtmez. Okulumuzdaki sarışın erkekler küme belirtir. Kırtasiyedeki mor kapaklı kitaplar bir küme belirtir. O halde 2 ve 3 küme belirtmektedir deriz. Verilen A ve B kümeler için hangisi yanlıştır denmiş. Yanlış olan şıkkı bize sormuş. Yıldız A kümesinin bir elemanıdır diyor. Evet, A kümesinde yıldız diye bir elemanımız var. O halde bir A şıkkı doğru. Yuvarlak, sarı yuvarlak B'ye ait olan bir elemandır demiş. Evet, B kümesinde sarı yuvarlak elemanı olduğu için B şıkkı doğrudur. A kümesinin eleman sayısı 5'tir diyor. Bakalım A'nın eleman sayılarını sayarsam 1, 2, 3, 4, 5. O halde A kümesinin eleman sayısı 5'tir ifadesi de doğrudur arkadaşlar. D şıkkına bakalım. B'nin eleman sayısı 6'dır denmiş. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. B kümesinde 5 eleman var. Yani B'nin eleman sayısı eşittir 5'tir. 6 değildir. O halde yanlış olan şıkkımız D şıkkıdır deriz. A ile B'nin eleman sayıları toplamı 10'dur demiş. A'nın eleman sayısı 5, B'nin eleman sayısı 5 olduğu için 5 artı 5 eşittir 10'dur. Yani E şıkkı da doğrudur deriz. Evet arkadaşlar, 2018 yılında TYT sınavında çıkan bir sorumuz. A kümesi A harfiyle başlayan isimler kümesini, N kümesi N harfiyle biten isimler kümesini karşılamak üzere. B kümesi ise 5 harfli isimler kümesini karşılamaktadır diye sormuş. Buna göre K kümesinin elemanlarından kaç tanesi şekildeki boyalı bölgeler ile gösterilen kümenin elemanıdır? Yani bize sadece taralı bölgelere düşen elemanlar hangileri olabilir diye sorulmuş. Açelya 6 harfli olduğu için arkadaşlar bu kümelerden herhangi birisine düşme şansı yok.
Yine Ahmet, bakalım. Ahmet A harfiyle başlayıp 5 harfli bir isim olduğu için sol taraftaki taralı bölgeye düşen bir isimdir. Beren N harfiyle biten 5 harfli bir isim olduğu için sağ taraftaki taralı bölgeye düşer. Kenan yine 5 harfli ve N harfiyle biten bir isim olduğu için sağ taraftaki taralı bölgeye düşen isimlerdir arkadaşlar. Aysun A harfiyle başlayıp N harfiyle bittiği için aradaki kesişim kümesine ait olması gerekir ama kesişim kümesi taranmadığı için Aysun'u işaretlemiyoruz arkadaşlar. Yine Nermin 6 harfli bir isim olduğu için bu kümelerden herhangi birisine düşme şansı yoktur diyoruz. O halde istenen doğru cevabımız C şıkkı olur. Yani 3 tane isim Ahmet, Beren ve Kenan taralı bölgelere düşer. Evet arkadaşlar, yukarıda verilen Venn şeması ile ilgili olarak aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Düşey doğrunun sol tarafı erkekleri, kısaca yazalım erkekleri, sağ tarafı kadınları göstermektedir. Yine yatay doğrunun üst tarafı gözlüklü olanları, üst tarafa gözlüklü, alt tarafa gözlüksüz olanları göstermektedir. Ortadaki dairenin iç kısmı ise sarışın insanları göstermektedir. İç kısmı sarışın, dış kısmı sarışın olmayanlar anlamına gelecek. Buna göre taralı kısmın temsil ettiği bölge hangisi olur? Baktığımızda arkadaşlar taralı bölge kadınlar tarafında, yani sağ tarafta. Yine yatay çizginin altında olduğu için gözlüksüz kadınlar. Yine ortadaki dairenin iç kısmında yer aldığı için sarışın kadınlar kısmına yer almaktadır. Bunların tamamını birleştirsek arkadaşlar gözlüklü olmayan sarışın kadınlar ifadesini ulaşırız. Yani C şıkkı doğrudur. Evet arkadaşlar, Venn şemasıyla A, B ve C kümeleri gösterilmiş. Bu A, B, C kümeleri için yukarıda verilen önermelerden hangileri doğrudur diye bize sorulmuş. Birinci önermemiz A'nın eleman sayısı 5'tir. Bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. A'da 5 tane eleman olduğu için doğru arkadaşlar. B kümesinin eleman sayısı 5'tir denmiş. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. B'de 6 eleman olduğu için arkadaşlar ikinci şıkta verilen ifade 2 önermesi yanlıştır. 3. C'nin eleman sayısı 5'tir denmiş. Sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. C'de 5 tane eleman bulunmakta. O halde 1 ve 3 doğrudur. Diğerleri yanlıştır diyoruz.
Evet arkadaşlar, ortak özellik yöntemiyle A ve B kümeleri tanımlanmış. Buna göre SA artı SB kaçtır diye bize sorulmuş. Yani A ve B kümesinin eleman sayıları toplamı sorulmuş. A kümesinin elemanlarına baktığımızda arkadaşlar K'nın 3'ten başlayıp 13'e kadar değerler alması gerektiğini görüyoruz. O halde A'nın eleman sayısı son terim 13, ilk terim 3, artma miktarı 1 artı 1. Yani terim sayısı formülünü kullanırsam 10 artı 1 eşittir 11 tane eleman olduğunu görürüm. Yine B kümesinin elemanlarını incelediğimde arkadaşlar B kümesindeki elemanlarım K'ların eksi 7'den başlayıp kaça kadar gitti? En son 4'e kadar gitti görülüyor. O halde B'nin eleman sayısını hesaplayalım arkadaşlar. 4 eksi eksi 7 bölü 1 artı 1. Buradan da 11 artı 1 12 tane elemana sahip olduğu görülür. A'da 11, B'de 12 eleman olduğu için elemanlı sayıların toplamları da 23 olmaktadır diyoruz. Yani E şıkkı doğru oluyor. Yine ortak özellik yöntemiyle tanımlanmış A ve B kümeleri verilsin. B kümesinin eleman sayısı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. A kümesinin elemanlarını yazdığımızda eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 elemanlarından oluştuğunu görürüz. B'nin elemanları da A'daki elemanlardan karesi 40'tan küçük olanları sormuş arkadaşlar. Karesi 40'tan küçük olan elemanlarımız eksi 6'dan başlayıp artı 5'e doğru giden sayılar olmaktadır. O halde B kümesinin elemanları eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5 elemanlarından oluştuğunu görürüz. O halde B'nin eleman sayısı bakıyoruz arkadaşlar 5 burada, 5 orada, 10, 11, 12 tane olduğu görülür. Yani B'nin eleman sayısı 12'dir deriz. B şıkkı. Evet arkadaşlar, şimdiki örneğimize bakalım. Kadir kelimesinin harfleri kullanılarak A kümesi oluşturuluyor. O halde A kümesindeki elemanlarımız K, A, D, I ve R. Yani 5 elemanlı bir küme ile karşı karşıyayız. B kümesinin elemanları 3, 4, 5, 6, 7. O halde B'nin eleman sayısı da nedir arkadaşlar? 5 olduğunu görürüz. O halde A'nın eleman sayısına eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, ikinci önermemize bakalım. C kümesi 2x artı 1'in mutlak değeri 5'ten küçük olacak şekilde tam sayılardan oluşur demiş. O halde eksi 5 küçük 2x artı 1 küçük artı 5, her üç taraftan 1 çıkartırsam eksi 6 küçük 2x küçük 4, her üç tarafı 2'ye bölersem eksi 3 küçük x küçük 2 olduğu görülür. Yani C kümesinin elemanları arkadaşlar eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 elemanlarından oluşur. Bakıyoruz, C'nin eleman sayısı 4'tür arkadaşlar. Yani 5'e eşit değildir. Yine D kümesi x asal rakamdır. Asal rakamlarımızı sıralarsak arkadaşlar 2, 3, 5 ve 7 olduğunu görürüz. O halde D'nin eleman sayısı da 4'e eşit olmaktadır. Yani 3. kümemizin eleman sayısı da 5'ten farklıdır. Sadece 1, yani B kümesinin eleman sayısı 5'e eşit olur diyoruz.